Devam ediyoruz. Şimdi önemli bir konuyu masaya yatıracağız. Konumuz da olacak bu bölümde. Şöyle ki Türk kültüründe çayın yeri oldukça önemli. Son yıllarda ise bitki çayları da artık evlere girmeye başladı. Ancak poşet çay şeklinde satılan bu bitki çaylarının birçok zararı da var. Öyle ki bir olaydan bahsedeyim. Aksaray'da yaşayan bir kadın zayıflamak için bitki çayına başvurdu. Aynı zamanda ağrı kesici ilaçlar da İçince karaciğeri iflas etti. Açıklamalar bu yöndeydi en azından. Şimdi poşet çayların ne zararı var? Poşet çaylar acaba ölüme götürebilir mi? Hangi aralıklarla kullanmak gerekir? Gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Vedat Göral bizlerle birlikte. Vedat Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar, teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Şimdi hepimiz aslında içiyoruz, kullanıyoruz ama ne sıklıklarla ya da neleri kullanmak gerekiyor, neleri kullanmamak gerekiyor? Tavsiyeleriniz nedir hocam?
Tabii ki. Tabii bir sefer şişmanlık için internet ortamında satılan bu bitkisel çayların asla faydası yok. Olsa olsa zararı olur. Bu çok güzel bir örnek. Bu vatandaşımız kilo vermek için poşetli bitkisel çayları ve ıhlamuru falan kullanmış. Bir de üstüne üstlük ağrı kesici ilaçları kullanmış. Tabii bunlar karaciğeri hedef alıyor ve karaciğerde toksik etki yaparaktan karaciğer yetmezliğine kadar gidiyor. Bir sefer kilo vermek için aklın yolu bir, az yemek, yürüyüş yapmak lazım. Bitkisel çayların hiçbir faydası yok. Belki tek tük böyle arada bir içilebilir ama sırf kilo vermek için ve günde 4 fincan beraberinde ağrı kesici ilaçlarla içmek karaciğerimizi öldürmeye teşebbüstür. Bu çok kötü bir olay. Bu güzel bir örnek oldu. Bu haberi işlediğiniz için de ben teşekkür ederim.
Hı hı. Hı hı. Evet, olay çok acı ama bilinçlenme anlamında çok önemli.
Dediğim gibi bu bitkisel çaylarda, evet,
Haklısınız.
tebrik ediyorum. Bu bitkisel çaylarda bir de poşetler var. Bu poşetlerde de poşetin erimemesi için bir takım kimyasallar var ve bu kimyasallar da karaciğeri bozuyor. Yani karaciğeri biz birkaç şekilde, birkaç yoldan tahrip etmeye çalışıyoruz. Bu ilaçların, daha doğrusu bu kimyasalların hem karaciğere hem diğer organlara da zararı var. Yani aklın yolu bir, böyle bir durumda mutlaka hekime gitmek lazım kilo vermek için. Bir dahiliye uzmanı veya bir endokrinoloji uzmanına gitmek lazım. Onun önerisinde yol çizmek lazım. Tabii az yemek, çok yürüyüş yapmak lazım, hareket etmek lazım.
Hı.
Şekeri, meyveyi, paketli ürünleri, hazır gıdaları, fast food, asit içeceklerden uzak durmamız lazım. Bunları yapmayarak sadece bitkisel çay içmek ve beraberinde ağrı kesici kullanmak karaciğerimizin kötüye gitmesine sebep olur. Bu vakamız şanslı. Allah'tan karaciğer hemen bulunmuş.
Hı hı.
Yoksa karaciğer komasına girmişti ve karaciğer bulunmasaydı bu genç yaşta ölecekti.
Bu hakikaten güzel bir örnek oldu.
Ne kadar acı değil mi? Zayıflamak için yola çıkılıyor ama sonrası gerçekten büyük bir hüsran. Yani karaciğer yetmezliğine yakalanıyorsunuz. Şimdi hocam ben şunu da sormak isterim o zaman sizi bulmuşken. Şimdi internette, sosyal medyada o kadar çok uzman diye kendini tanıtan insanlar var ki ve bu çayları çok fazla öneriyorlar.
Doğru. Doğru.
Ben kullandım, önceki halim, sonraki halim, muhakkak siz de kullanın. Yani ben hani çevremde de görüyorum ama diyor çok tanınmış bir isim diyor, o önerdi diyor ama bir uzmanlığı var mı? Baktığınız zaman yok, araştırdığınız zaman yok. Ama insanlar bilmediği için tercih ediyorlar maalesef.
Çok doğru, %100 haklısınız. Yani obezite veya kilo fazlalığı varsa diyetisyene de gitmek yanlış. Çünkü diyetisyene gideceksiniz, altta metabolik bir hastalık mı var, insülin direnci mi var, şeker hastalığınız var, bir hormon bozukluğu mu var? Bunu diyetisyen de anlayamaz. Tabii internette çok bitki çayları var, zayıflama çayları ama benim tavsiyem hiçbirine inanmasınlar, hiçbirinin faydası yok.
Hı hı.
Belki bir kısmı yapay zeka ile oluşturuluyor. Başka hocaların ismi verilerekten yapay zekadan oluşturan reklam amaçlı çaylar var. Bunlara inanmasınlar. Bunların faydası yok. Ama diyelim yorgunluk var, gripal enfeksiyon var, biraz halsizlik var. Günde bir iki tane, bir iki gün içilebilir. Hani biz de çocukluğumuzda soğuk aldığımızda ıhlamur çayı falan içiyorduk. Ama bunu günde 4 fincan uzun süre kullanmak karaciğerimizi bozduğu gibi diğer organları da bozabilir.
Hı hı.
Aklın yolu bir, obezite varsa hekime gitmek lazım, diyetisyene gitmemek lazım. Hekimin önerdiği bir diyetisyen varsa ondan sonra, yani hekim önce araştıracak obeziteyi, şişmanlığı, gerekirse diyetisyene gönderecek ama maalesef sosyal medya Türkiye'de çok güçlü.
Hı hı.
Bazı insanlar hekime gitmeden reklamlarını gördüğü ürünlere bakıp alıyorlar. Son derece yanlış. Asla ve asla bunlara inanmasınlar. Önce bilim, yani iyi bir doktora gidip iyi bir kontrolden, check-up'tan geçmek lazım. Ondan sonra gerekirse hekim önerirse eğer bitki çayı da içilebilir ama hekime gitmeden günde 4 fincan ağrı kesiciyle beraber içmemek lazım. Belki bu kişide karaciğer yağlanması da vardı.
Hı hı.
Belki başka bir risk faktörü de vardı. Bu kişide muhtemelen karaciğer yağlanması vardı. Bitki çayları günde 4 fincan, beraberinde ağrı kesiciler, belki bu poşetteki kimyasal maddeler, belki de başka bilmediğimiz faktörlerle karaciğer iflas etti. Yazık, genç bir vatandaş, sakıncalıdır.
Peki. Peki Vedat Hocam, şimdi baktığımız zaman biz zayıflama çaylarını konuştuk ama bunun dışında ben pek çok arkadaşıma gittiğimde böyle çeşit çeşit çaylar görüyorum. O kadar fazla ki işte bunu şu için içiyorum, bunu şunun için içiyorum diye. Bunun belli bir kotası var mıdır? Yani günde en fazla bir kere ya da iki kere içmek gibi ya da hamileler için ya da diğerler için hani uyması gereken kurallar var mıdır?
Evet.
Ne dersiniz?
Tabii. Hamilelerde genellikle önermiyoruz. Başka kalp ilaçları kullanıyorsa önermiyoruz. Günde bir kere olabilir, aktarlardan alınabilir. Poşetli olmaması lazım ve karışık değil de sade olmasını öneriyoruz. Yani karma bir bitkisel çay yerine sade içilmesi lazım. Yine son günlerde matcha çay diye bir çay var. Özellikle gençlerde çok tüketiliyor. Bunun da yine karaciğeri bozduğunu biliyoruz. Yani hiçbir zaman aşırıya kaçmamak lazım. Haftada bir tane böyle çok yorgun olduğu zaman veya canı istiyorsa içebilir. Ama bunu alışkanlık haline getirmek son derece sakıncalı. Diğer çaylar yerine en güzeli bizim Türk çayımız, Rize çayımız son derece başarılı.
Ben öyle yapıyorum hocam. Ben Karadenizli olduğum için zaten genellikle normal siyah çaydan gidiyorum, bildiğimiz çaydan.
Evet, sağ olun, sağ olun.
Peki şunu da Vedat Hocam sorayım son olarak. Şimdi biraz önce çok önemli bir konuya değindiniz.
Tabii, tabii ki.
Dediniz ki ilaçla da kullanıldığı zaman farklı sonuçlara da yol açabiliyor. Şimdi zayıflama çayları için zaten zararlı diyoruz ama normal bildiğimiz o masum hepimizin evinde olan çaylar da var. Şimdi onlarla birlikte bazı ilaçlar etkileşime girebilir mi? Yani bu nedenle dikkat etmemiz gereken noktalar var mıdır? İlaçtan önce sonra gibi uyarılar var mıdır bu konuyla ilgili? Ya da hiç kullanmamak mı gerekir?
Evet, yani Türk çayıyla hiçbir etkileşim olmuyor. Türk çayı son derece sağlıklı. Hani kaçak çay dediğimiz bazı çaylar var. Onlarla karıştırmamak lazım. Özellikle hamile bayanlarda da sakınca yaratmaz. İlaçta da çok fazla bir etkileşim yok. Ama genelde çaylarda hani demir eksikliği olabilir deniyor.
Hı hı.
Bu da önemli bilgi. Özellikle et yedikten bir saat sonra çay içmek lazım. Yani kebap yediğimizde çayı beraber içmemek lazım. Çünkü çaydaki bazı maddeler demir emilimini bozabilir, kansızlık yapabilir. Yani çay hepimizin çok keyif aldığı bir besin ama yemekle beraber değil de yemekten, özellikle etli yemekten bir saat sonra alınması çok daha sağlıklı.
Hı hı. Peki hocam bu poşette olmaları bunların sakıncalı mıdır?
Poşette olmalı sakıncalı, asla ve asla ben tüketmiyorum. İki sakıncası var.
Hı
Biri plastik var. Bir de bu plastiğin erimemesi için kimyasal maddeler var. Bunlar son derece sakıncalı. Belki bir fincan, bir bardak bir şey yapmaz ama sürekli alınması son derece sakıncalı.
hı.
Pratiktir belki hemen çayı içiyoruz ama en güzel çay bence demleme çayı, Türk çayı ve açık çaydan yapılan çaydır. Poşetli çaylara çok fazla itibar etmesinler. Ancak canı çok istiyorsa, vakti yoksa, acelesi varsa belki içilebilir ama taze çaydan vazgeçmemek lazım ve çayı da 30-45 dakikada bitirmek lazım. Daha fazla sürede çay bayatlıyor.
Hı.
İçindeki maddeler, tanenler özellikle vasıf değiştiriyor ve bir takım olumsuzluklara yol açabilir. Her zaman çayın taze olması lazım. 30 ve 45 dakikada da tüketmemiz gerekir.
Peki Vedat Hocam çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. En azından sizin sayenizde bizi izleyenleri bu konuda bilinçlendirmiş olduk.
Çok sağ olun. Teşekkürler. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Efendim gastroenteroloji uzmanı çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Profesör Doktor.